Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Kanalımıza ve hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün e, e, bugün su challenge yapacağız. Su içme challenge. E, gördüğünüz üzere şurada bir sülahimiz var. Ve iki tane bardaklarımız var.
Yani bardaklarımız.
E, bu bardaklarla Şevval, Şevval, ver, heh.
Pardon, ben de alayım.
Şimdi arkadaşlar elimizde şöyle kartlar var. Bu kartlar e, ne işe yaradığını söyleyeyim. Bu on bir tekrardan çekme, yani tekrardan e, şöyle tekrardan dene anlamına geliyor.
Aynen.
Ondan sonra dört, dört bardak anlamına. Joker hiç içmiyoruz. Ondan sonra üç bardak, iki bardak, üç bardak, joker, joker, bir falan böyle işte. Şimdi ben bu kartları karıştırayım. O sırada
Burada da var. Şeylerimiz var.
ilk başta karıştıralım.
Kızma biraz derinkini kullandık biz. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. İster un olur, ister
Ceza bu arada. E, kaybeden e, ne yapsın Şevval?
kaybeden bence kaybeden bence bence su içsin.
Bence su zaten içeceğiz içeceğimiz kadar. Hmm, bence ne yapsın biliyor musun?
O zaman iki bardak daha içsin.
Bence bence şınav ya da mekik çeksin. on şınav.
Olur. Veya da on mekik.
Ve göstereceğiz bunu arkadaşlar size. Şöyle bakmıyorum.
<laughs> Hiç ben de görmedim.
Şu anda koydum şuraya.
İlk önce benden başlasak.
Bakın şöyle. Dur. Şeyi gördük zaten. Olmaz. Şimdi şöyle bakmama şey var.
Arkadaşlar göster.
Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bakın bakmıyoruz biz. Şöyle kızma birader kartımı şuraya koyduk. Şimdi taş kağıt makas.
İlk önce ben. Taş, kağıt, makas.
Yendim. Bir de aldım. Şimdi ilk ben başlıyorum arkadaşlar.
Hayır, kaybeden bence başlasın.
Kazanan başlamasın mı?
İyi, tamam o zaman.
Başlıyorum arkadaşlar ben. Hile hurda yok.
On bir.
on bir geldi. Tekrar dene. Tekrardan deniyorum. Bir bardak.
Al bakalım silah.
Bir bardak. Arkadaşlar bu arada bu challenge'ımız e, çok gündem olacak.
Bakalım. Bir bardak içiyor abi.
Şimdi bir bardak.
Yani güzel. Ben de içerim.
Yudumlayarak içmek var mı?
Yok. Yani var.
Olsun.
Bence de olsun.
Abim hepsini içti. Evet.
Bitti.
Şimdi sırada ben.
Kartlarımız şurada.
Bir bardak.
Dur.
Bir bardak ben de içiyorum.
Arkadaşlar bu oyunda hile hurda falan da yok yani.
Evet.
Yanlış anlamayın.
Yani eğer görmediyseniz şöyle göstereyim.
Hatta kart ekliyoruz.
Abi kullanılmış kartlarımızı nereye koyalım?
Şuraya. Bir bardak iç. Arkadaşlar bakın sizin için bugün video çekiyoruz. Ve şu anda saat dokuz, dokuz buçuğa geliyor. Bugün cuma, muhtemelen bu videomuz e, yarın akşamüstü doğru yayınlanır. Yani dört, dört gibi falan, dört buçuk beş gibi bu videomuz yayında olur. Bilginiz olsun. Çünkü bugün cuma dokuz, dokuz buçuk gibi çekiliyor. Şu anda çekiyoruz bu videomuzu. Şevval bitirdiğine göre sıra bana geçiyor.
Evet.
Hadi geçiyoruz bakalım.
Abim korkarak.
Joker.
Joker.
Hile hurda yok. Sıra şimdi Şevval'de arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zaten üzülmeme de gerek yok. İki bardak tamam içerim. İçerim zaten ben günde dört falan bardak içiyorum. İçerim.
Arkadaşlar ee, bundan bir sonraki videomuzda e, biz onu bugün çektik yine. Bugün aradan çıkarmak istedik. İki video çektik. E, o videomuzda da işte kendimizi tanıt, tanıttığımız bir video. Onu da izlemeyi unutmayın.
Bu birinciyi de ikinciyi dolduruyorum.
İkinci geliyor. Arkadaşlar bayram vlog falan isterseniz bu, bu kurban önümüzdeki kurban bayramında, yani bu kurban bayramında kurban bayramının ikinci günü vlog çekmeyi çekebilirim isterseniz. Ee, hepinize bayramımızı gösteririz, yani bayramda neler yapıyoruz. Genel zaten gezme oluyor da bayramın ikinci günü zaten evet köyümüzü falan gösteririz arkadaşlar.
Köyümüzü falan gösteririz.
Bu arada ileriki zamanlarda tatil vlog gelecek. Onu sakın izlemeyi unutmayın. İleriki zamanlarda yani bir birkaç ay, ay birkaç ay sonra falan çok güzel bir tatil vlog geliyor. Onu izlemeyi sakın unutmayın bence.
Evet. Ben niye konuşuyorum, su içecektim.
Çağrıştığına göre geçelim. Sıra bende. Joker. Hile mile yok. Joker.
Ay.
Çek Şevval.
<laughs> Üç bardak yok artık.
Oo, Şevval zorluyor.
Toplamda altı bardak içeceğim.
Ben bir bardak falan içtim. Hile hurda yok arkadaşlar bizde.
Benim karnım ağrımaya başladı.
Şöyle dur şöyle çek de arkadaşlarımız da görsün.
Pes edebilirim bu arada.
Pes edersen direkt ceza çeker arkadaşlar.
Bence neydi?
Videonun başındayız çünkü.
Bence iki tane pes etme hakkımız olsun.
Bir tane pes etme hakkı olabilir herkesin arkadaşlar. Bana mesela dört beş bardak da var şu anda. dört beş bardak gelsin direkt pes edebilirim. Şu anda zaten kartlar şöyle. Direkt şöyle birini göstereyim. Biz görmüyoruz bile yani.
Ya gördüm gördüm.
Aa, bunu gördük. Direkt alt tarafa koydum ben zaten. Bu arada cidden arkadaşlar alt tarafa koydum ben. Şiştin mi?
Evet. Bence ikimizde de iki hak olsun abi.
Bir hak.
Ya iki, iki.
Bir. Şevval hayır.
O zaman bana iki olsun.
Sayılmaz. O zaman videonun ne anlamı var? Hayır, sana da bir. Bu arada su bitmek üzere. Sen içtin mi? üç bardak. Tamam o zaman arkadaşlar sıra bana geldi. Çekiyorum. Yine Joker. Ben, ben valla bir şey yapmıyorum. Çekiyorum Joker geliyor. Çekiyorum Joker geliyor. <laughs> Hadi çek Şevval.
Dört bardak. Ya şaka gibi pes pes pes.
Ho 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 ho. Tamam, sıra bende yine.
Pes.
on bir tekrardan dene. üç bardak geldi. Ama sürahiden üç bardak çıkabilir.
Bence çıkar, benim karnım ağrımaya başladı. Hmm. Arkadaşlar karnım ağrıyor.
En az kaç? Şevval sen kaç bardak içtin? altı mı? altı.
Evet işte.
Benim dört oluyor arkadaşlar.
Ve şu anda karnım aşırı ağrıyor.
Hadi çek Şevval.
on beş.
Tekrardan dene.
Ben de bakın.
Üç. Ee, Şevval, sen biraz hazmetmen için git şu suyu doldur gel. Bence ben de o sıraya kadar arkadaşlarla konuşayım.
Ay benim karnım ağrıyor.
Ama bu video böyle yani. Yapacak bir şey de yok. Ben sana dedim. Yani arkadaşlar ben bin kere uyardım. Dedim gel dedim. Biz bu arada eğer şey olmasaydı, benim sözümü dinleseydi e, orta küçük çekecektik. Yani öyle bir planımız vardı ama dinlemedi. Dinlemeyince de böyle olur. Hı? E, pes et. Pes ediyorsan direkt şınav çektirelim. Şınav şeyine gelin.
Pes.
Tamamdır arkadaşlar. Kazanan ben oldum. Şimdi Şevval'e şınav şeyini göstereceğim. Şimdi görüşürüz. Şu anda hemen geçiyoruz.
Çekelim. Şınav mı? Tamam.
Evet, on şınav, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şevval şu anda şınav çekiyor.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
dokuz
dokuz, on.
ve ve arkadaşlar videomuz buraya kadar. Kanalıma şu alttan abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bay bay.